Evet, şimdi diğer arkadaşlardan tekrar temizlik hakkında yorum alacağım. Buyurun devam edelim puanlarımıza, yorumlarımıza. Sevinç Hanım sizden devam edelim, buyurun.
Öncelikle eline koluna sağlık, ağlama. Mutfak dolabının üstünü çok güzel silmişsin. Duvarını, o borunu çok güzel silmişsin. Mutfak dolabının üst kısmını güzel silmişsin, alt kısmını güzel silmişsin. Çok deterjanlı kalmış. Dolapların üst kısımları, yanları hani güzel durulayamamışsın. Ona bak isterseniz bak çıkışta bakarsın.
İki kere su yaptım ve üstten de kuruladım ya. Tam kalmış olabilir, bir şey demiyorum ama
İşte çok çok ya bakarsın, bak istersen gidip bakalım. Çok şey, hayır,
Buzdolabının en üstü mü duvarı mı neresi?
arka kısmı.
buzdolabının arka kısmını silmiş ama böyle hani çok şey kaldı yani.
Dalgalı mı kaldı?
Çok merak ediyorum. Kimin buzdolabının arkasına baktınız?
İnanılmaz dalgalı kaldı. Ben söylüyorum, ya yorumumu yapayım, ondan sonra şey yaparsın.
Çok merak ediyorum yani.
Ondan sonra ekmekliği sildim dedin, üst kısmını silmişsin ama aşağıları olduğu gibi duruyor. Oradan salona geleyim. Salonda camını sildi, eline koluna sağlık. Güzel sildi ama yağ sökücüyle sildi.
Pervazlarını evet, çünkü yağlıydılar.
Evet, ben deterjanlamanı beklerdim telle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ona o kadar vakit yani, bir de bunu gördünüz mü?
Evet.
Komple yağdı ya. Tek olsaydı bu.
Yağ değil, is. Bak senin bunlar is, yağ değil.
Ben bunu yağ çözücü sıkarken gördünüz mü?
Gördüğüm o is ama yağ değil.
Son hali olarak
Evet yani
Evet.
nasıl olmuş?
ona bakın.
Camını bak çok güzel silmiş. Ah, hani bu şey dış çerçeveleri var ya, onları deterjanlasaydı hem daha çabuk. Çok uğraştı bu camda.
Ne?
Çok uğraştı.
10 dakika ya uğraştım ya uğraşmadım onunla ya.
Uğraştım. Biz buraya geldik hani seyretmek için ya. Sen hep o camdaydın. Biz çıkmaya yakın bu tarafa geçtin.
Ama ben zaten yeni girmiştim ki o cama. Siz geldiniz, ben cama girdim.
Sen kabasını aldım demiştin.
Peki şimdi yani olmuş mu olmamış mı onu
Evet.
Camı olmuş, güzel olmuş.
öğren. Heh, okey, tamam.
Ha, camı olmuş, o çok güzel olmuş.
Okey. Tamam, beğenmiş canım.
Koltuklarını silmedi zaten.
Silindi. Kadir Bey sildi hatta.
Yani oturup da olmadık ama
Aynen.
Ha, şey
tozunu aldık yani.
Hepsini sandalyelerini de.
ayaklarını falan ama şöyle yaptık az önce de hep <laughs> elimize böyle toz gelmişti.
Olabilir, doğrudur ama bütün döşemeleri, bu ahşap doğramaların hepsi silindi.
Tamam. Vitrinin içini dışını silmiş ama hani böyle tortulu bırakmış kalmış. Ona da bir şey.
İçinde mi dışında mı?
Şöyle üstüne şöyle elimi attığımda böyle hani elini atarsın. Toz değil ama çok tortu kalmıştı.
Anladım.
Banyona gelelim. Banyonun duvarları güzel olmuş. Camdaki şey camını yıkamışsın.
Havalandırma.
Evet, havalandırmanı çok güzel temizlemişsin. Onu deterjanlamışsın. İç kısmını zaten giremezsin. Duşakabinin olmamış. Üst kısmı olduğuna duruyor. Şu en üst kısmı var ya böyle. Oraya böyle olduğuna duruyor.
Ama komple su vurduk.
Ama deterjanladın mı o içini falan? Çünkü
Hem şeylerini hem de küveti, ama küveti dediğim gibi boyalar vardı. Benim onunla uğraşmam için bir saat olması lazım.
ama bak benim güvetim de çok kötüydü. İçine tellen, deterjanla girdiğin zaman bastırdığın zaman çıkıyor yani.
Terledim, girdim zaten. Girdim ama çıktığı oydu.
O üst kısmı olduğunu duruyor ama şey Sevilay o üst o hani var ya köşe hani üst var ya böyle üst kısmı orası duruyor.
O durmuş olabilir. Yani doğrudur. Anladım. İç kısımlarını, alt kısımlarını sildim ama üst...
Yan kısımlarının o şey yerleri öyle
Bir de duşakabinin şey kısmı zaten çok eski. Yani böyle kendini gösterecek bir duşakabin şeyi yok.
ama içi olduğuna pislik dolu o kısmın.
Anladın mı?
Hani böyle Es geçecek az bir şey değildi.
O zaman sen de geçmedin. Sende de gördüm ben.
Tamam <laughs> sen bana söyledin, ben de sana, ama benim duşakabinimin içi dışı ben çok güzel terledim, deterjanladım, pırıl pırıl.
Heh, yani vardı yani.
Benim duşakabinim de seninkinden aşağı değildi yani. Benimki de kötüydü.
Ya.
Benim yorumlarım bu kadar.
Peki Sevinç'ten puanını alalım. Buyur Sevinç. Evet, Sevinç puanını açıklıyor. Bakalım kaç puan gelecek? 3 geldi Sevinç'ten.
Şaşırmadım.
Niye?
Çünkü bekliyorum komple.
3 mü verecekler hepsi?
Evet. Ne üçü? Üç verseler yine iyi. İki bile verecekler. Yazdım.
Bak senin salonun kalabalıktı ama koltuk silmedin.
Canım benim sildim dedi ya.
Ama oturuyoruz, hiçbir şey yok.
Şeyleri. Ya zaten Allah aşkına bu koltuğun neyini bastıra bastıra silebilirsin? Ben sana soruyorum ya.
Ama ben sildim, gerçekten sildim. Ben sandalyelerimi sildim, koltuğumu sildim.
Örtüler vardı zaten. Bunlarda örtüler vardı.
Ama silmedim.
Neyini? Bir de silmeye kalksan.
Bunun ayakları var ya, bak burası var ya, bak bak Allah aşkına bak. Bak aha. Bak şuraya bak.
Ya zaten eski mobilya.
Böyle.
Ben o zaman onunla tornavidayla gireyim ya.
Peki konsol, vitrin onlar nasıl?
Tamam, koltuğumu silmediği için onlara o koltuk silme payını onlara verdi.
Şaka gibisiniz ya.
Zaten ikisini aynı anda yapabilir mi ki 4 saatin
Şaka.
İşte
içinde?
Yani siz koskoca evi Allah aşkına ya delirtmeyin beni ya.
yapmadı. Niye bağırıyorsun?
Ama kolay evi siz gittiniz.
Bağırarak haklı olamazsın. Bak mutfak lavabon olduğuna duruyor.
Ya.
Tellememişsin.
Tamam yani ondan mı kırdınız puan ya?
Ya hayır, onlar kırmadım.
Ya şaka gibisiniz ama cidden şaşırıyorum ben ya.
Bir sürü duşakabinin olmamış ama ne verelim sana?
Ya ben senin bilmem eksiklerine hepsine puan kursaydım o zaman ben de sana bir verecektim Sevinç abla ya.
Ama bak bak canım benim, benim lavabomun içi şey gibiydi. Ben onu çıkarttım.
Tamam ondan bir puan kırdın yani öyle mi?
Hayır, ondan kırmadım. Bak toplamından kırdım.
Neyden kırdın? Ya benim evim kadar uğraştım.
Senin evin benimkinden daha kötü. Bak mutfak dolaplarına git bir bak. Allah aşkına git bir bak, bağırma.
Ama gerçekten haksızlık yapıyor.
Ama bak bağırarak gerçekten haklı olamazsın.
Ama haksızlık yapıyorsunuz ya.
Sen konuşabiliyorsun.
Emeğime yazık ama ciddi söylüyorum ya.
Niye biz emek vermedik mi? Biz de 4 saat emek verdik.
Ama tamam ama ya sizin ne toz aldınız, ne kirli, ben şeyle söktüm ya.
Hı.
Dolabın üstünü ben var ya hem terledim hem de ne deniliyor ona?
Bir şey.
Yaptım ve kaç kere değiştirdim onda.
Ben de kullandım Ben de kullandım.
Cidden ben yorum yapmak yani yorumlarına cevap vermek istemiyorum daha.
Peki Nebahat'ten devam etmek istiyorum. Buyur Nebahat.
İlk geldiğimde senin enerjini çok beğendim. Dedim vallahi bu kız bu evi yalar yutar dedim. Üst dolap mutfağa gelince mutfaktaki üst dolapların çok güzel olmuş ama bir tane kapakta deterjan tortusu kalmış. Tortu gibi bir şey herhalde, o el izi kalmış.
Kiminizde kalmadı ki?
Ama ben yorum yapıyorum şu anda lütfen.
Tamam yani herkeste kaldı yani.
Senin buzdolabını beğendim. Buzdolabını güzel yapmışsın. Alt kısmına gelince dolapların kapağını güzel yapmışsın ama açtığımız zaman dolapların üstünde böyle bir deterjan tortusu kalmış. Sen bana dedin ya Nebat abla işte böyle duvar silinmiyor falan. Sen de ama benim salonda hayır, o duvarlara girsin, o duvar nasıl ne vardı?
Senin salonda hiçbir şey yoktu ki. Bir koltuk vardı, bir cam vardı. Ne vardı? Ne vardı? Bana onu söyler misin?
Ya iki tane duvarlar komple simsiyahtı. Onu çıkartana kadar boğazım yapıştı.
Camın bile bir tanesi silindi.
Cam vardı. 4 tane çekyat vardı.
Ya bir bölümü sildim, tamam ben de burayı sildim zaten.
İki tane birli vardı.
Ben iki duvar sildim, mutfak bile sildim yani.
Ama sen tamam mutfağın duvarını silmişsin.
Ya siz gerçekten detaylı incelememişsiniz.
Silmedin değil.
Ciddi söylüyorum. Kesinlikle.
Neyse ben salona geliyorum.
Yani ben gerçekten bu puanları nasıl kabul edebilirim Kadir Bey? Bir bana bir söyleyin.
Ben salona gelmek istiyorum.
Allah'ım ya.
Salonda masayı açıp temizlediniz mi? O tamam, tamam.
Evet süpürdük. Hem süpürdük hem sildik yani.
Televizyonun arkasını almamışsın televizyonu. Tozu kalmış.
Ay.
Baktım.
Dış sesle beraber indirdik. Söyleyeyim o zaman.
Ama ben parmağımı şey yaptım, toz geldi parmağıma. Ben yalan söylemiyorum.
Tabii çok detaylı yaparsanız alttan solundan solundan da çıkarırsınız.
Hayır, alttan sonra değil, sadece üstten baktım.
Normaldir.
Hiç böyle bakmadım.
Senin bir kere orada kalan şeyinin üstünde bir ton toz vardı yani.
Ya olabilir, kalabilir.
Hiç toz alacak bir şeyin yoktu.
Yani ben tamam evet orayı silmedim ama
Ya çok merak ediyorum. Bu kadar büyük salonda.
bir de yapmışsın, vitrini güzel yapmışsın. Ama oradaki mesela çiçeklik falan tozları var, onu kalmış.
O tabii onu da yıkamam lazım. Doğru söylüyorsunuz.
Yok ama değil, bir bezle alabilirdin.
Aha, tabii doğru söylüyorsunuz. Aynen.
Lütfen yoruma şey yapmasan.
Ama gereksiz Allah aşkına çiçeğe mi takıldınız ya?
Ama şimdi biz eksikleri söylüyoruz.
Ya gözle görülebilir yorum yapar mısınız bana rica ediyorum.
Sen bana benim sildim. Lütfen senin şu duvarın yine olduğu gibi, ben o duvarda hiç bahsetmiyorum. Sen bana dedin ki Nebahat abla sen duvar silmemişsin, bu duvar böyle mi silinir? Madem sen çok güzel duvar siliyordun o zaman sen de bunu silseydin.
Ya senin duvarını Kadir Bey sildi Allah rızası için ya. Bir parça şöyle sildim.
Sen de bunu silebilirdin.
Ben bunun hangi birini şuralar boruları bile sildim.
Hayır ben bunun değil lütfen.
Dikkat ettiniz mi?
Tamam benim, sen diyorsun ya senin o salonun kalabalık değildi.
Boruları bile sildim.
Ben de vaktimi duvarlara harcadım. Yani sen de şu anda duvar silinmediğin için sen de vaktini eşyalarını harcayabilirdin.
Tabii. Ben iki duvar sildim. Farkında mısınız? Ben diyorum ki bu tarafı şu kısımlar borular dahi peteğiniz yoktu ya. Ne diyebilirim ki ben size?
Tamam peteğim yoktu. Ne yapayım ben petek mi sokayım oraya?
Yani benim uğraştığım ıvır zıvır.
Ama senin de duvarın yoktu diyorum.
Bakın şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Şunlar olmasaydı, toz almam olmasaydı ben dediğinizde derdim ki zaten uğraştıracak bir şey yok.
Senin o mutfakta
Niye silmedin duvarı derdim. Ama ciddi anlamda şunların içi, bunların içi. Ondan sonra onları bir de dışarı çıkarmak ayrı. Bunların içi doluydu ya. Şunların arkasına baktınız mı?
doluydu biliyorum ama ne yapalım yani benim şansıma da o küflü şey çıktı.
Ben hem süpürdüm hem sildim hem kenarlarını yaptım ya.
Bak, mutfak dolapları da mesela doluydu.
Herkes başta iki
Onları da
Evet.
doluydu.
çıkarttı, geri koydu.
Full o altı var ya, o şeyleri bir de bana kimse yardım etmeden çıkardım ya.
Gördüm yani Kadir Bey, ben bir şey demiyorum. Ben hatta mutfak dolabında da hani mutfak duvarını niye silmedim demiyorum o kabarlık yeri. Ben sadece salondaki duvar dedim diyorum. Hani bana dedi ya duvarı silmedi silmedi.
Şimdi ama o da diyor ki ben bu kadar eşyayı indirip çıkartıp koyarken zaten süre geçiyor.
Ya vallahi ya.
Sen bir de benden duvar mı bekliyorsun diyor.
Herhalde. Yani.
Ama ben duvar silirken beğenmiyordum. Bu böyle silinmez diyordu. Mesela şöyle şey yapıyorum. Benim duvarım vardı, onun da eşyası vardı.
Ben de diyorum ki
Öyle diye hesaplıyorum. Mesela benim duvarım çok
ya şu bir şincecik duvar ya.
Nebat senden de puanını almak istiyorum.
Of vallahi of.
Buyur bakalım kaç puan gelecek. Evet, 10.000 liraya dakikalar kaldı.
Düşünüyorum düşünüyorum bilemiyorum vallahi. Bilmiyorum ki ben.
Tabii canım doğru söylüyorsunuz. Çok zor.
Lütfen tekrardan geçmişe dönmeyelim de ona yok haksızlık olurdu, buna buna olurdu demeyin bana. Ne derseniz deyin.
Benim aklımda bir puan vardı, onu vermiyorum. Olur mu öyle?
Yani temizlik anlayışına göre baktığında ve 4 saatte sen bu evi ben daha iyi yapardım diyorsan aklındaki puanı ver. Daha iyi yaparım diyorsan.
Tam puanımı vereyim.
Çok zorlu bir evdi biliyorum. O kadar kolay bir ev değildi. Yani ama mecbur eksiklerini söyleyeceğim. Eksiklerini söylemeden olmuyor.
Ya şimdi kimse kimsenin eksiğini saklasın.
Ya sizin hiçbir eksiğiniz yoktu.
Zaten eksik söylenecek.
Doğru söylüyorsunuz.
Tabii ki eksiği söyleyeceksiniz.
Ya tabii ama sen de söyledin. Ben mecbur söyleyeceğim. Ben o kadar bağırmadım.
Ben söyledim ama puan kırmadım. Yani incikten cincikten puan kırmadım. Hepinize hakkaniyetli davrandım.
Ama bak ben banyona girmedim.
Hepinize.
Banyoda mesela duşakabinin olmamış, klozetin olmamış.
Sadece dedim ki Sevim Hanım'a 3 puan verdim. Nebahat Hanım'a haksızlık yaptım. Çünkü dedim onun evi ikilikti.
Evet o olmamış. Eve sen 3 verdin, bana da 3 verdin. Yani bilmiyorum yani.
Ben de ama söylüyorum. Yaptığım hatayı ben kabul ediyorum en azından.
Peki ben bu konuları konuşmak istemiyorum. Nebahat Hanım buyurun çevirin puanınızı. 3 geldi. Evet. Nebahat 4'ü ne zaman kullanacaktım bilmiyorum. Hafta bitti.
Niye kullansın
O
O dördü keşke ben Sevinç Hanım'a kullansaydım.
ki? Kullanan zaten oldu.
4 ile 5'i eve götürürsün artık yanında.
Vallahi. Yok dördü Sevinç Hanım'a.
Peki o zaman hiç kimseye kızma bana niye 3 verdiniz diye, niye 2 verdiniz diye
Yok
Ya bir de diyor ki
kızma.
kızmıyorum ki.
adaletsiz ya.
Kızmıyorum. Ben niye kızacağım?
Peki şimdi bana müsaade et ben bir konuşayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.